Bir haftadır bu video için uğraşıyorum. Arkadaşımla birlikte benim hesabımı gece gündüz kastık. Türkiye'nin en iyi hesaplarından biri yaptık. Şu anda elli beş bin Robux'um var. üç katlı evim var ve Lucky Block açacağız. Alt katı en kötü Lucky Block'larla, orta katı orta derece Lucky Block'larla ve üst katı en iyi Lucky Block'larla kapatacağız. İstiyorsanız Lucky Block'ları hemen almaya başlayalım. Mythic Lucky Block'larla en alt katı kapatacağım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi base şu anda muhteşem gözüküyor. Hemen üst kata çıkmak istiyorum. Üst katı da hemen orta dereceyle kapatalım. Brainrot God Lucky Block'larıyla kapatıyorum hemen. Şu anda orta katı da kapattık ve gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. En üst kata geldim. Burayı da en iyi Lucky Block'larla kapatacağım. Hemen satın almaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Orta kat bu şekilde ve en son kat bu şekilde. Açmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Lucky Block'lardan çıkan her peti size vereceğim arkadaşlar. Kanala abone olun, videoya like atın ve hangi çıkan peti istiyorsanız yorumlara yazın. Açmaya başlamadan önce şansımızı arttırmak için daha fazla şans satın alacağım. yirmi beş binden fazla Robux gitti bu videoya, haberiniz olsun. Fakat değer. Çünkü bir haftadır gerçekten ben bunu bekliyorum. Aldık. Evet arkadaşlar, şansımızı fullledik ve açmaya başlıyoruz. Alt katı bitirdik, hemen üst kata çıkıyorum. Alt kattakiler arkadaşlar muhtemelen kimseye vermem çünkü zaten kötü. Onları size verirsem kendimi kötü hissederim. Bu kat ve üst kattakilerden çıkan petleri yorumlara yazın, hangisini istiyorsanız ben de size onu vereyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Telepiedona çıktı, çok güzel. Bunu hangi şansla alacak çok merak ediyorum. Hemen üst kata çıkalım. Ve geldik. Kaç tane var burada? üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane var arkadaşlar. Şu ikisinden başlayalım önce. Bunu da açalım. Sonra hemen yan tarafa geçeceğim. Ah, İnşallah bütün kötü şansımızı burada kullanmışızdır. En iyi Lucky Block'un en kötü petleri geldi şu anda. Ama inanıyorum buradan çok güzel şeyler çıkaracağız. İnanıyorum. Spagetti tuvalet gelirse çok güzel olur.
Çok bir şey istiyorum ya. Bir tane spagetti tuvalet. Gelmedi, neyse. Ve base'imizin son hali böyle gözüküyor. Orta kat bu şekilde, üst kat bu şekilde arkadaşlar.